İddiayla ve tekraren söylüyorum. Bir sürü şey tartışılabilir. Bir sürü şey değerlendirilebilir. Yorum yapılabilir, eleştirilebilir, şu olur bu olur. Ancak ben kendi adıma de, bu demokratik hakkın benim payıma düşen kısmını kullanıyorum ve bu seçim sonucunu reddediyorum. Kabul etmiyorum. Bunu bir bilgisayar oyunu olarak görüyorum. Şimdi buradan efendim işte böyle bir sonuç çıktı. Benim siyasal tercihim, benim elbette herkes gibi bir siyasal tercihim var. Elbette oyumu bir siyasi partiye verdim. Ama buradan hareketle ettiğim sözler değil bunlar. Bir kez daha söylüyorum. Ne sosyolojiye, ne siyaset bilimine, ne matematiğe, ne istatistiğe, ne şuna, ne buna hiçbir şekilde oturmuyor. Oturmaz, oturamaz yani böyle bir sonuç.
A K P'nin hem M H P'den hem de H D P'den oy alması.
Bir söylem eğer ya M H P'den alacaktı oyunu, H D P yerinde sayacaktı, hı hı. ya da H D P'den alacaktı, M H P yerinde sayacaktı yedi Haziran'a göre. İkisinden birden, ikisinden birden tek söylemle iki taraftan birden küsmüşleri yanına toplayamaz bir siyasi hareket. Olmaz. Olamaz yani, bunun mantığı yok.